Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. İnnallâhe azîzun gafûr. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. İnnel ulemâ veresetul enbiyâ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ilmin kıymetini ashabına şöyle anlatmıştır. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler hoşnutluklarından dolayı ilim talebesine kanatlarını serer. Sudaki balıklara varıncaya kadar yer ve gök ehli alim kişinin bağışlanması için Allah'a yakarır. Alimin abide üstünlüğü, ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Kuşkusuz alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. Dolayısıyla kim onu alırsa büyük bir pay almış olur. Aziz müminler, İslam'ın gönderiliş hikmetlerinden biri de insana hak ve hakikate götüren yolları öğretmek, cehaleti ortadan kaldırmaktır. İnsan hangi yaşta ve hangi konumda olursa olsun eğitim ve öğretime, edep ve terbiyeye muhtaçtır. Zira insan vahyi ilimle ve eğitimle doğru anlar. Dünyasını ilimle ve eğitimle imar eder. Kalbini, ruhunu ve vicdanını ilimle aydınlatır. Yaratılış gayesine ilimle ulaşır, ahlak ve adabı ilimle kuşanır. Kıymetli Müslümanlar, ilmin kaynağı Allah Teala'dır. O alimdir, her şeyi bilendir. İnsana bilmediklerini ve kalemle yazmayı öğretendir.
Dolayısıyla ilim, kişiyi Allah'a ulaştırdığı ve imanla buluşturduğu oranda değerlidir. Yoksa dünyevi menfaat elde etmek, fertleri karanlığa ve toplumları fesada sürüklemek için yapılan ilmi faaliyetlerin Allah katında kıymeti yoktur. Böylesi bir uğraş beyhudedir ve ayeti kerime gayet açıktır. Onlar iyi işler yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çabaları boşa giden kimselerdir. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'de Allah'a karşı ancak kullar içinden alim olanlar derin saygı duyarlar. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır buyrulur. Evet, ilim Yüce Rabbimizi hakkıyla bilmeye, gönlümüzde onun sevgisini ve saygısını sürekli hissetmeye vesiledir. Diğer yandan insanlığa faydalı olan her türlü bilgi ve yöntem kıymetlidir. Ancak dünya huzuru ve ahiret mutluluğu amele, yani pratiğe dönüşen bilgiyle gerçekleşir. Bu öylesine önemlidir ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fayda vermeyen ilimden Rabbine sığınmıştır. Aziz Müslümanlar, uzun bir aradan sonra göz aydınlığı çocuklarımız okullarına kavuşuyor elhamdülillah. Ancak çocuklarımızın okullarından bir daha ayrı kalmamaları için salgın hastalıkla mücadelede hepimize düşen sorumluluklar olduğunu unutmayalım ve her türlü tedbiri elden bırakmayalım. Bu vesileyle Cenab-ı Hak'tan çocuklarımızı ve bizi gönüllerimize ve bedenlerimize isabet edebilecek her türlü maddi ve manevi hastalıktan muhafaza buyurmasını niyaz ediyor, öğretmen ve yavrularımıza başarılar diliyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Hayru yevmin tala'at aleyhi şemsu yevmul cum'a. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, yine böyle bir cuma günüydü. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, meşakkatli hicret yolculuğunun sonunda Medine'ye yaklaşmıştı. Ranuna denilen yere vardığında ise öğle vakti girmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem coşkuyla kendisini karşılamaya gelen müminlere orada hutbe irad etti ve ilk cuma namazını kıldırdı. Hicret esnasında gerçekleşen bu hadiseyle birlikte cuma günü Müslümanların bir araya geldikleri haftalık bayram günü olarak belirlenmiş oldu. Bizler de o günden beri her cuma büyük bir sevinç ve heyecan yaşıyoruz. Zira cuma haftalık dirilişimize vesile olan müstesna bir gündür. Gündelik meşgalelerden, dünyevi kaygılardan sıyrılıp Rabbimizin huzuruna duruşumuzun adıdır. Duaların geri çevrilmeyeceği bilinciyle Allah'a yakarışın, kulluk ahdimizi yenilemenin vaktidir. Aziz müminler, bugün yerine getirmemiz gereken en önemli sorumluluk, cuma namazını eda etmektir. Hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır.
Rabbimizin bu ayetine gönülden bağlı müminler, dünyevi her türlü meşguliyeti terk ederek cuma namazına hazırlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak mümkünse gusleder, güzelce abdest alır. Kıyafetinin temiz olmasına özen gösterir. Hoş kokular sürünür. Camiye vardığında ibadetin ruhuna uygun davranır. Safların düzgün olmasına riayet eder. Gürültü yapmaktan, kardeşlerini rahatsız etmekten kaçınır. Cuma hutbesini ibadet şuuruyla, sessizce ve can kulağıyla dinler. Zira hutbe, cuma namazının bir şartıdır. Hutbe esnasında konuşmak, cep telefonuyla ya da başka şeylerle meşgul olmak, hutbenin özünden uzaklaşmaya ve sevabından mahrum kalmaya neden olur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ikazı gayet açıktır. Cuma günü imam hutbe okurken konuşan arkadaşına sus bile desen hatalı bir iş yapmış olursun. Kıymetli Müslümanlar, dinen geçerli bir mazereti olmadığı halde cuma namazını ihmal etmek büyük bir günahtır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ümmetini şöyle uyarmaktadır. Her kim önemsemediğinden dolayı cuma namazını 3 defa terk ederse kalbi mühürlenir. Öyleyse güneşin doğduğu en hayırlı gün olan cumanın feyiz ve bereketinden istifade edelim. Bugünü hep birlikte Allah'ı anıp ona ibadet etmeye, kardeşlik bağlarımızı güçlendirmeye vesile kılalım. Çocuklarımızı sevgiyle cuma namazına alıştıralım. Gençlerimizi cumanın huzuruyla buluşturalım. Asr-ı saadette olduğu gibi her cuma ailece camiye koşalım. Hutbemi sevgili Peygamberimizin şu hadisiyle bitiriyorum. Kim güzelce abdest alır, cumaya gelir ve hutbeyi can kulağıyla dinlerse, o cuma ile gelecek cuma arasındaki günahları affolunur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la te'kulû emvâlekum beynekum bil bâtili illâ en tekûne ticâreten an terâzin minkum ve lâ teqtulû enfusekum innallâhe kâne bikum rahîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin adetiydi. Medine pazarına gider, oradaki insanlarla hasbihal eder ve pazarın durumunu kontrol ederdi. Yine böyle bir gün pazar yerinde dolaşırken bir buğday satıcısına rastladı. Buğday yığınını eliyle yokladı. Üstü kuru olan buğdayın altı ıslaktı. Sebebi sorulduğunda satıcı buğdayların yağmurdan ıslandığını söyledi. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem satıcıyı şöyle uyardı. Öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi? Bizi aldatan bizden değildir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, helal ve meşru yollarla kazanç temin etmemizi emreder. Allah rızasının, kul hakkının, helal haram hassasiyetinin gözetilmediği her türlü alışverişi ise yasaklar. Nitekim hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınızı aranızda haksız yollarla değil, karşılıklı rıza ile yapılan ticaretle yiyin. Haram ile kendinizi mahvetmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir.
Kıymetli Müslümanlar, İslam'a göre ticaret ahlakının en önemli ilkesi doğruluk ve dürüstlüktür. Mümin, elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir. Mümin, işinde, gücünde, ticaretinde daima güven verendir. O, alırken de satarken de doğru ve dürüst olduğu ölçüde Allah'ın rızasını kazanacağını bilir. Yalan ve hileye asla tevessül etmez. Zira yalan ve hile ile elde edilen malda hiçbir hayır yoktur. Değerli müminler, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir mümin, işinde ve ticaretinde harama ve gayrimeşru kazanç yollarına başvurmaz. Ölçü ve tartıda adaletsizlik yapmaz. Malını satmak için yemin etmez. Kara borsacılık yapmaz, fırsatçı davranmaz. Fahiş fiyatlarla insanları mağdur etmez. Alışverişte fiyatları kızıştırmaz. Başkasının pazarlığını bozmaz. Hasılı dünya hırsına kapılıp da harama bulaşmaz. Aziz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir. O halde geliniz, fani olan bu alemde dünyalığımızı kazanırken ahiretimizi unutmayalım. Boğazımızdan bir lokma dahi haram geçirmeyelim. Hanelerimiz ve sofralarımız helalle bereketlensin. Ahlakımız iktisat ve itidal, şükür ve kanaat olsun. Hutbemi özünü İslam'ın evrensel ilkelerinden alan ahilik müessesesinin şu öğütleriyle bitiriyorum. Eline, diline, beline sahip ol. Kapını, kalbini, alnını açık tut. Eşine, işine, aşına özen göster. Harama bakma, haram yeme, haram içme. Yanlış ölçme, eksik tartma. Dünya malına tamah etme. Kuvvetli iken affetmesini, hiddetli iken yumuşamasını bil.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El hasebul malu vel keremut takva. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ashabına, öyle bir ayet biliyorum ki eğer insanlar ona sarılsalar hepsine yeter buyurdu. Ardından şu ayet-i kerimeyi okudu. Kim Allah'a karşı takva bilinci içerisinde olursa Allah da ona bir çıkış yolu ihsan eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle her türlü sıkıntı ve zorluktan kurtulmanın, dünya ve ahiret mutluluğuna kavuşmanın yolunu bizlere öğretmiştir ki, o yol takvadır. Aziz müminler, takva, Rabbimizin rızasını diri tutma bilincidir. Sevgisine talip olma arzusudur. Hoşnutluğunu kaybetme kaygısıdır. Sorumluluklarımızın idrakinde bir ömür geçirme gayretidir. Takvalı olmak, tıpkı dikenli bir yolda yürürken vücudumuzun zarar görmemesi için gösterdiğimiz hassasiyete benzer. Böyle bir yolda bedenimizin zarar görmemesi için hassas davrandığımız gibi hayatımızda da günah ve haramlara bulaşmamak için çırpınışımızın adıdır takva. Kıymetli Müslümanlar, takvanın ilk derecesi İslam'ın özü olan kelime-i tevhiddir. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür demektir. Takva sahibi her mümin bu sözü kalb ile tasdik, dil ile ikrar eder. Kendisini yoktan var eden Rabbine, dinini öğreten peygamberine gönülden iman eder. Allah ve Resulünü herkesten ve her şeyden daha çok sever. Takvanın ikinci derecesi Allah ve Resulüne itaattir. Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere Allah katında en değerli olan ona itaatsizlikten en çok sakınandır.
İtaat, takva elbisesine bürünmekle olur. Takvayı kuşanan mümin, İslam'ın bütün gereklerini yerine getirme azmindedir. Namazını huşu içinde ve dosdoğru kılar. Kendisine verilen rızıktan Allah yolunda harcar. Adaleti ayakta tutar. Verdiği söze riayet eder. Kul ve kamu hakkını gözetir. Anne babasına, akraba ve komşusuna, tanıdığına ve tanımadığına iyi davranır. Kazancının helal ve temiz olmasına dikkat eder. Elini, dilini, gözünü ve gönlünü hep Allah'ın razı olacağı işlerde kullanır. Takvanın zirvesi ise kalbimizden masivayı, yani Allah'tan gayrısını söküp atmaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eliyle göğsünü işaret ederek 3 defa "İşte takva buradadır" buyurmuştur. Takva ehli mümin, kalbini kirleten kötü duygulardan, fena huylardan, kaba davranışlardan sakınır. Kalbi karartan büyük günahları işlemeyi, küçük günahlarda ısrar etmeyi ateşten bir kor parçası gibi görür. Değerli müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. İnsanlar nazarında kişiyi yücelten malı ise de Allah katında onu yücelten takvasıdır. Öyleyse geliniz, Allah katındaki değerimizi artıracak, dünya ve ahirette yüzümüzü ağartacak olan takva elbisesine bürünelim. Rabbimize asi olmaktan, azabını gerektirecek işler yapmaktan, hesap günü huzuruna yüzü kara çıkmaktan sakınalım. Unutmayalım ki Cenab-ı Hak, takva ehlini dostu olarak görüyor. Muttakilere korku ve hüzünle karşılaşmayacaklarını müjdeliyor.